Yatalak inek kaldırma aletimiz. Bunu açık pozisyona getirmek için şuradaki mandala basılı tutup bunu yüz seksen derece açmak gerekiyor. Böyle dümdüz açılı tutmak, açık tutmak gerekiyor. Bunu açtığınız zaman şu şekilde serbest şekilde halatı serbest bırakıyor ve hayvanın üzerine bunu böyle bağlıyorsunuz. Bunu sıkıştırabilmek için de tekrar şu mandala basıp, burada mandal var. Bu mandala basıp tekrar bunu işler hale getiriyorsunuz. Bu şekilde. Ve şu şekilde de kilitli hale geliyor. Bununla e, hayvanı şuradan tutup yukarı kaldırabiliyorsunuz yatmış olan ineği veya ayaktaki ineğin yatmasını önlüyorsunuz. Tekrar açmanız gerektiği zaman bu mekanizma sağlam bir mekanizma. Yaklaşık bir buçuk tona yakın yük çekiyor. Bunu şu şekilde tekrardan şu mandala basarak, şuradaki mandala basarak şöyle kaldırıyorsunuz. Tekrar yüz seksen derece açıyorsunuz. Şu şekilde kendini serbest bırakıyor bu ve böyle tekrardan açıp arabanızın arkasına koyuyorsunuz. Veteriner hekimler için tasarladığımız çok az yer kaplayan güzel bir ürün. Tekrardan sıkıştırmak için mandalına basıp şuradaki mandalı yukarı doğru çekerek şu şekilde bunu kıstırmanız mümkün. Böyle. Şu şekilde kilitli, bu şekilde çalışır vaziyette, şu şekilde de serbest vaziyette açabilirsiniz. Böyle çok ergonomik, az yer kaplayan bir yatalak inek kaldırma aleti.